Merhaba arkadaşlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte büyük oyun oynayacağız. Çılgına kadar ulaşmaya çalışacağız ve çılgını da bitireceğiz. Ben şöyle karar aldım. Her cumartesi saat 11'de yani robot işgal, son savunma, boss savaşı oynayacağım yani. Bütün böyle özel etkinlikleri bitireceğim yani bunları. Öyle karar aldım. Neyse, daha fazla uzatmadan oynaya basalım. <clears throat> Aa, boss olmadım ya. Ama Jessie de çok kötü ya. Herkes de düşük seviyeli karakter. Herhalde bu el yenileceğiz. Hocam. Abi tareti yok etmek bile çok zor ya. Tamam. Şöyle. Öleceğim öleceğim hocam. Iskaladım mı hocam ha? Of. Saldırıyor ki. Şöyle dur. İnternet hocam, internet. Bir dakika hocam. Lan. İnternet. Neyse. Saldırayım şuna bir. Evet evet, öldüreceğiz öldüreceğiz. Aa, hemen de tuvaletini mi koyacaksın ya?
Where will I put my friend?
Hayır, ölmememiz lazım hocam. İşte bu. Spike aldı. İlk savaşı aldık. Ama bak, boss olursam güzel. 35. kademede ne varmış? Büyük kutu. 50 güç puan aldık. Bunu kime verelim? Lan şaşırdım bir anda. İnanamıyorum. Ama neyse. Leon Bey'e verdim. İnşallah boss olurum. Hadi bakalım. Yok ya, boss olmadım. Bir de zaten göremedim boss'un kim olduğunu. Aha. Aha, iyi Nita'ymış.
Of, öleceğim öleceğim, bir dakika hocam. Oo, bu hayır, biz zor yeneriz. Ne zaman canını %48'e düşürdük. Dur dur, şuraya atayım da tariti. Ne olur ne olmaz. Oo, garip. Şöyle. Evet, bu eli de aldık güzel bir şekilde hocam. Seni öldürdük öldürdük hocam. Ama tariti de oraya boşuna koydum. Niye çok uzağa koydum ki? Nita oraya gelmeyecekmiş. Neyse, hadi bakalım. İkinci eli de güzel bir şekilde aldık. Yo, dur. Ha, tamam. Bir anda kafam karıştı. Toplam herhalde 6 el var değil mi? Ben niye çılgın dedim ilk videoda? Ben büyük oyunda çılgın yok. Ha, çılgın yok. Ben bir an robot işgali, bol savaşı, son savunma sandım büyük oyunu ya. O görevi bitirmek için oynuyoruz yani. Görevi bitirmek için büyük oyun oynuyoruz yani arkadaşlar. Of of, öleceğim öleceğim. Sıkıştım kemik kuru kafaların orada ya. Vallahi o kuru kafalar olmasaydı kaçabilirdim ya. Herhalde öleceğiz bu el. Yo, ne ölmesi hocam. Yok yok. Öleceğiz öleceğiz. Tam da ne güzel tutturdum ama. Yok yok, ölmeyiz ya. %41 canını getirdik. Of. Herhalde bu el yenildik ya. Meg çünkü çok sert vuruyor. Evet, bu el çok güzel yenildik hocam. Hocam nasıl ya? Yenildik yenildik. Boşuna uğraşmayalım.
Evet, yenildik. Oğlum nasıl ya? Adamın yıldız gücü yok, nasıl yenildik? Neyse. Üçüncü el yenildik. Abi Penny çok kötü. Neyse bakalım. Aha oradasın değil mi lan? Abi o aksesuarın ne olacağını tahmin ediyordum çoktan ya. Oho abi, böyle bir şey olabilir mi ya?
We can do this.
Yok abi, yenildik.
Time to get constructive.
Canını bayağı götürmüş sayılmayız aslında ya.
Say hello to my little friend. We can do this.
Neyse. Şöyle saldırırsak. Biri izliyor bizi. Oho hocam. Hadi hadi yenebiliriz belki. Yok herhalde. Hadi ya. Hadi %5. 2 1. Hayır ya. Nasıl abi?
We can do this. Time to get
Yine boss değilim.
I will destroy. Where will I put my friend?
Şurada boss değil mi? Evet. Gördüm seni. Aha Pem'i yeneriz. Dynamike sen oynasana alo. Abi neyse böyle AFK kalan takım arkadaşları böyle vurunca oynuyorlar ya. Öyle bir şey oluyor.
I will destroy you. Time to get constructive.
%56 oldu can.
Take a chill pill.
Oo, şöyle güzelce saldırdık Pem'e. Güzel. Güzel güzelce saldırıyoruz Pem'e ya. Oo, mini mis. Mis abi. Güzel.
Where will I put my friend?
Bir dakika.
Sandstorm!
Ben bunu yükselteceğim hocam.
Just have to do stuff.
Evet, güzel hocam. Üçüncü turu da bir şekilde almış olduk. Son 3 mu kaldı?
Where will I put my friend?
Daha var. Daha çok var. Of. Sprout çok kötü. Oğlum, bir boss olsam. Daha Sprout ıskalarsa çok güzel olur. Lan.
Build and brawl.
Buzz çok iyi oynuyormuş ama Sprout'a karşı. Hadi lan. Of. Çok iyi saldırıyor Sprout ha.
Chill pill.
İşte bu dördüncü turu da bir şekilde güzel aldık.
Time to get constructive.
Kaç tur kaldığını da unuttum bu arada arkadaşlar. Evet, gene boss değilim. Herhalde bu görevi tamamladığımızda hiç boss olmayacağım. Bu oynamayı hiç sevmiyor herhalde. Şu çalıya saklandım biliyorum. Yo, şuradasın değil mi lan? Oğlum, Jessie çok güçlü.
Oğlum çok güçsüz kalıyorsun lan Jesse Bey. Ha? Kendine gel. Of. Oradasın değil mi? Oha adam. Şuradasın biliyoruz. 3 vuruşunu da tamamladık. Yok yok, bu el alamayız. Of of of. Edgar çok iyisin be dostum. Şöyle Jesse'nin kafasına atla. Yok yok oğlum, senin kaç aksesuarın var?
Constructing.
Oho abi, biz yenildik. Biz yenildik.
This will fix it. Where will I put my present?
Yok yok, yenildik yenildik. Hadi öldür beni.
Build and brawl.
Ama büyük oyunu şöyle yapmaları iyi olmuş. Hani mesela dev ya bir adam. İşte onun sesi böyle bir... Aha! Tam tam öyle derken. Boss'um. Lan ıskalamıştı adam. Adam ıskalamıştı. Ben de şöyle saldıralım hocam. Güzel. Ha ha ha. Gülüyor. Oğlum çok fena saldırıyorlar ha. Şöyle alıyoruz adamları güzel bir şekilde.
Lan oğlum, oha, çok saldırıyorlar. Of. Öleceğim öleceğim hocam. Gene şimdi bir bela gelecek. Hocam nasıl ama ya? Nasıl yenilebiliriz?
We can do this.
Aha, gene bolsun. Vallahi gene bolsun. Tik. Tikler var ya. Aha evet. Bunlardan kaçabilirim ben. Bunu ben kesin aldım. Bunu ben kesin aldım hocam. Sen bir git hocam. Şöyle. Sizi bir geberteyim güzelce. Tamam mı? Uf, öleceğim resmen. Abi gene çok fena sıkıyorlar. Taletim bana biraz eşlik etsin ya. Saldıramadan öldürdüm lan seni. İt. 4, 3, 2. Kazandım ki hocam. Ne kadar güzel değil mi ya?
Evet, güzel. Müp. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Yok, dur dur. Daha söylemem gerektiğim şey var. Sonunda büyük oyun görevini tamamlayabildik. Kaç tane görev olduğunu sayamamışım. Neyse. Büyük görevimi güzel bir şekilde tamamladık. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Alttan videoyu beğenip kanala abone olursunuz arkadaşlar. Neyse, hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.